Hüseyin Korkman Bilecik merkeze bağlı Selöz Köyü'nde 1967 yılında doğmuş. İlk okulu yine köy okulunda bitirmiş. Ortaokulu Ertuğrul Gazi Lisesi'nin orta bölümü. Liseye Ticaret Lisesi, ben onu hep söylüyorum, siyaset akademisi gibi bir yer. Hep siyasiler Ticaret Lisesi mezunu. Lise bittikten sonra Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Türk Dili okudum. İmkansızlıklar dolayısıyla yarım bıraktım 2 sene okuduktan sonra. Askerlik çıktı. Askerliğimizi yaptık Kayseri'de. Sonra da İstanbul'a muhasebecilik yaptık askerden önce bir müddet. Askerden sonra da adliyeye girdim. Zabıt katibi olarak başladım. İcra müdürü olarak emekli oldum. Ülkenin çeşitli yerlerinde görevler de yaptım. Siyaseti de şöyle emekli oldum ama teden biz de biraz bekledik. Memuriyetle ilişkimin kesildiği gün, ertesi günü Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaydımı yaptırdım. Sonra ilçe yönetimlerinde görev aldım. İl yönetiminde görev aldım. Belediye başkanı adayı adayı oldum. Siyasete buradan başladık. Bütün o parti içerisinde olduğumuz dönemde de Sayın Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin en yakın destekçisi ve takipçisiydik. Parti kurmaya başladığında, hareket başladığında Sivas'ta gittik. Sivas'tan sonra da parti kurulması aşamasında bize kurucu il başkanlığı görevi tevdi edildi. Kurucu il başkanı olduk. İlçeleri kurduk. Kongreleri yaptık. Partiyi bugünlere kadar getirdik. Siyaset hayatımız böyle başladı. Ama derseniz ki memuriyet hayatında siyaset yaptım mı? Yasak tabii yapmak ama fikirlerimizi, düşüncelerimizi her noktada söyleyen birisiyiz. Yani geri duran birisi değiliz, korkak birisi değiliz. Her platformda en sert şekilde yanlış olan şeyleri söyledik. O dönemde de söyledik. Bundan sonra da söylemeye devam edeceğiz. Bildiğin gibi bugünkü sürece geldiğimizde de Bilecik'le ilgili çok şeyler söyledik. Bazı noktalarda düzeltmeler yaptırdık. Daha da iyisini yapacağımızdan hiç kimsenin endişesi olmasın. Benim öyle bir endişem zaten yok. En iyi şekilde Bilecik'in sorunlarını, çözümlerini iletip yol bulmak, yeni bir yol bulmak bizim işimiz olacak ve bunların da hepsini biliyoruz. Bilecik'in sorunlarını da daha önceden bildiğimde söylemiştim zaten. Böyle bir siyaset mecrasında devam ediyoruz.